Merhabalar arkadaşlar, iyi akşamlar. Bu videomuzda Sağlık Bakanlığı 11.000 işçi alımının başvuru detaylarına, başvuruyu nasıl yapacağınıza yer vereceğiz. Az önce duyuru yayınlandı ve İşkur üzerinden toplamda 11.000'den fazla işçi alımı yapılacağı duyuruldu. İlanın başvuru detaylarına baktığımızda şöyle bakalım ilana. Temizlik personeli kadrosuna 5080, güvenlik görevlisi 3559, 791 klinik destek elemanı, 604 hasta karşılama elemanı ve diğer kadrolara yapılacak alımlarla birlikte toplamda 11.317 işçi alımı yapılacak. Bu ilanlara başvuru yapmak için İşkur e-Şube sayfasına gitmeniz gerekmektedir. Bu sayfaya girip E-Devlet şifrenizle ya da iş arayan kısmından girişle bu ekrana geleceksiniz. Bu ekrana geldiğinizde şurada iş ilanlarını görüyorsunuz. Buraya tıklayacaksınız. Sonra tabii bekleyeceksiniz. Şurada Sağlık Bakanlığı başvuruları için tıklayınız yazıyor. Ona da tıklayabilirsiniz. O daha aslında kısa yol. Biz buradan iki yolu da göstereceğiz. Buraya geldiğinizde buradan şurada iş yeri türü kamu seçeneğini seçip il seçimi Adana diyelim mesela. Tıkladığımızda şöyle Adana merkez diyelim. İlçe seçimi de yapalım. <clears throat> Evet, bu şekilde kamu ilanları geliyor. Bakın Sağlık Bakanlığı Yönetim Hizmetleri Genel Müdürlüğü ilanları geliyor. Tabii bir de bunun kısa yolu var. İşkur ana sayfasında tabii şu saatte biraz ilan yeni yayınlandığı için ve adaylar sayfaya akın ettiği için biraz geç açılıyor. Şuradan Sağlık Bakanlığı başvuru linkine tıkladığınızda burada liste karşınıza çıkacak. Böyle geniş bir şekilde gösterelim. Burada 81 ilin listesi var. İlanların yanında yer alan şöyle ilan numarasını gösterelim. Şuna tıkladığınızda sizi direkt başvuru yapacağınız ilana yönlendirecek. Bu şekilde bu sayfadan, tabii sayfa açılsın onu da gösterelim size. Şu şekilde diyelim ki bir ilana başvuru yapacaksınız. Böyle sayfada aşağı iniyorsunuz. Şurada iş ilanında aranan şartların tamamını taşıdığımı bildiririm diyorsunuz ve başvuru kısmına tıklıyorsunuz ve başvurunuzu bu şekilde tamamlamış oluyorsunuz. Açıklama kısmından finans7.com mobil uygulamasını indirerek bizi mobil uygulamamızı takip edin. Bu şekilde ilanlardan biz takipçilerimizi bildirimle haberdar ediyoruz. Siz de ilanları kaçırmamak için finans7.com mobil uygulamasını indirin ve YouTube kanalımızı abone olun.